Selamun Aleyküm, kanalıma hoş geldiniz. Bu bölümümüzde uygulamamızda yazı ve resim bölümü nasıl oluşturabiliriz ondan bahsedeceğim. Sitemize geçiş yaptığımız zaman burada bölümler kısmında bakın yazı ve resim bölümü var. Buraya nasıl girdik? Kullanıcı girişi yaptıktan sonra burada bir tane bölümüm var. Bu ana sayfa. Zaten mobil uygulamada da bunu görüyorsunuz. Bölüm oluştur dedikten sonra yazı ve resim kısmını buradan seçiyorum. 3 farklı seçenek var. Bunlardan herhangi birini seçebilirsiniz. Ben birinciyi alacağım. Diğerleri zaten kolay. Birincide öncelikle başlık yazıyorum. Gölcük şeklinde başlığımızı yazdım. Bu gölcük Bolu'da bulunmakta. Küçük bir göl. O yüzden buranın tanıtımını yapmak istiyorum mesela mobil uygulamada. Gölcük şeklinde yazdım. Diğer bir seçeneğimiz başlık görüntüsü, izin ver demiş. Bu şekilde kalsın, hiç ayarlara dokunmayacağım. Diğer resimler demiş. Genişlemeye izin ver demiş. Bu da kalsın. İsterseniz buradan tarzınızı hızlı bir şekilde seçebilirsiniz. Veya arka plan rengi var. Burayı değiştirmek isterseniz eğer hemen özel kısmına gelin. Bakın burada renk seçme bölümü var. Buradan seçebiliyorsunuz. Burada ayarlarımız var. Bunları sizler istediğiniz gibi düzenleyebilirsiniz. İsterseniz buradaki numarayı kendiniz elle de yazabilirsiniz eğer bilginiz varsa. Ben buradan aynı genel diyeceğim. Burada bir başlık var. Başlığı düzenliyorum. Bolu Gölcük dedim. Yanında bir tane seçenekler bölümü var. Buradan yazıyı değiştirebiliyorum. Yazı tipini, altını çizebiliyorum. Boyutunu, rengini ayarlayabiliyorum. Bu şekilde kalsın, yine dokunmayacağım. Burada bir tane resim ekleme bölümü var. Oraya resmimizi ekleyeceğim. Resmimizi ekledim. İstersen buraya link de verebilirim. Başka bir yere gitmesini sağlayabilirim ama gerek yok. Resmi kaydet diyorum. Başka bir resim daha eklememi istedi ama gerek yok. Bir tane yeterlidir. Aynı oradaki sayfayı oluşturmaya çalışacağım ben de. Daha sonra altyazı eklememi istiyor. Buraya altyazı eklenecek şeklinde yazdım. Yine yanındaki ayarlar kısmından yazımla ilgili değişiklikler yapabiliyorum. Bu şekilde kalsın. Alt taraftaki resimleri ekleyeceğim şimdi, küçük resimleri. Buradan resim seçiyorum. Birinciyi seçtim. Link vermeyeceğim. Kaydet diyorum. Bir tane daha ekleyeceğim. Bir tane daha. Tekrar eklememi istiyor burada ama gerek yok. 3 tane yeterli. Zaten 4 tane resmim var. Yan tarafa geldiğimiz zaman tekrar bir tane metin girmemizi istiyor. Oraya da bir şeyler yazabilirsiniz. Buraya Gölcük ile alakalı yazılar girilecek şeklinde bir ifade oluşturdum. Buradan kaydediyorum. Geri geliyorum. Görmüş olduğunuz gibi iki tane sayfa var. Şimdi uygulamamıza bakalım. Çıkıp tekrar uygulamamıza girelim.
Deneme ana sayfamdı. Gölcük'te diğer sayfam. Gölcük yazısına tıklıyorum. Gördüğünüz gibi hemen bu şekilde aşağıya doğru ineyim. Bakın yazım tabii çok olsaydı 3 resim alacak şekilde daha iyi olurdu. Sizler tabii bunları silebilirsiniz isterseniz. Tekrar girdikten sonra buradan sil dersiniz veya tekrar bağlantı ekleyebilirsiniz, link ekleyebilirsiniz. Tıkladığı zaman hemen oraya bağlanacaktır. Burada dikkat ederseniz resimler sol tarafta. Burada da sol tarafta. Ben şimdi sağ tarafa almak istiyorum. O yüzden buradaki sağ tarafa basacağım. Görmüş olduğunuz gibi sağa geçti. Tekrar kaydediyorum. Ve buradan uygulamamıza tekrar girelim. Gölcük. Bakın resimler sağ tarafa geldi. Bu şekilde düzeni de rahat bir şekilde değiştirebilirsiniz. Böylece yazı ve resim bölümünü nasıl kullanacağımızı basit haliyle görmüş olduk. İnşallah faydalı bir video olmuştur. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.